Ben şu an o kontratın bitmesini bekliyorum Hasan'cığım.
Kontrat bitmesi lazım. %99 amına koyayım. Küçük tarla ya.
Yo hayır. Bekle kardeşim bekle, ne küçük tarlası ya. Küçük yer kalmış, çok az bir yer kalmış. Sen de.
Baka girmiş olmasın.
Yok bakıyorum şu an. Boka moka girdiği yok.
Mesela tarlayın tamamını bitirmeden zaten %100 oluyor ki.
Hacı şu an son bir sıra kaldı, ona girişecek. Ondan sonra bitecek. Bekle. Biraz sakin ol ya.
Dur lan boşaltıyorum. Para geliyor hop.
Erdoğan, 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 Erdoğan. Oldu.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Tamam kardeş, buradan da geldi. Sadece 1500'lük dediğin gibi şey var. Başka da yok. 3200 dolar kazandık. Yardımcı da 2000 dolar aldı ha. Adam hiçbir şeyi yok.
10 bin 15 bin de ben buradan bir sürü daha diğer silo var amına koyayım ya. Bu ne ki? Bize büyük bir remork lazım ama şey
Tırla yaparız. En son tır alırız onunla.
sen gel bu traktöre bin yükleyeceğiz. Diğer siloyu. İlk burayı bir boşaltak.
Yeşile mi bineyim, kırmızıya mı bineyim?
Sen sen cipe git. Cipe git.
Gittim.
Cipi al mağazaya git. Bir tane kiralayalım. Ya da sen kontrat kaldı mı hiç? Kontrat işi var mı? Baksana.
1500'lük var, 1500'lük.
Tamam. Onu siktir et o zaman. Şey nasıl yapalım? Sen YouTube'a gir abi. Sen boş ver dediğimi yap. YouTube'a gir. Hayvancılık nasıl yapılıyor? Bir izleyip gelsene. Kısa bir video varsa bul. Hayvancılık, besleme şudur budur. Her şeyine bir bak gelsen.
Okey.
Hadi ben sustum.
Bakalım hemen. Hayvancılık Farming Simulator.
Herkese merhaba. Farming 19'da inek besiciliği yapacağız. Yani büyükbaş hayvancılık. Kurmuştuk burayı, tek kurmuştuk. Zaten ilerledik. Hatta dün akşam yaptım. Ben bugün canlı yayın vardı. Saat tabii 12'de bir şey yaptık. En son zaten burada çimleri kestik.
Bitcoin 32 bin. Oha.
Ne? Yalancı. Ay ödüm koptu Hasan.
Çok.
Allah seni belanı kaldırsın.
<laughs> Baktın mı?
Aç köpek.
Aşamaları.
Hemen bakmış ha.
Ya bunda tam yani yeni oyundaki artık
<laughs>
Ay Hasan. Bunun şakası yapılır mı Hasan ya? Çıkıyorum ben ya. <laughs> Direkt.
alet olacak.
Harbiden 32'ye çaksaydı yok mu?
Hasan Allah dedim senin.
Efsi olurdu.
Ben tavsiye etmiyorum.
<laughs> Tansiyonu düştü amına koyayım.
Vallahi düştü ya.
Başka kahve.
Bir dur bir dur, bir şey izliyorum. Sessiz ol da adamın 47.500 ama yani öyle de hiç iç açıcı bir durum değil yani.
Bir bak gel bakayım aslanım.
Uf. Bayağı bir.
Hatta şu an bende kaç tane var? Bunlardan buğday var. Buğday şu an 16'da şu hafta açıklaması yaptım. Tamam. Bu şey var.
Hacı balya yüklemeyi balya yükleyiciyle alıyorsun Hasan. Yem karıştırıcısına koyuyorsun.
Ya işte benim
Öyle veriyor.
5-6 oldu. 26 saat sonra tekrar kalacak. Burada kahverengi siyah vardı. Ama ben onları kaldırdım. Şu an bu inek siyah beyaz böyle olmuş. Orijinal yani. Erkek dişisi olduğu zaman çocuğu kahverengi siyah olacak. Karışık olacak. Ben iki tane koydum. Hayvan ve adamı şey daha duruyor. Hemen olmuyor. Tabii 20 saat. Yani 1 gün daha sonra daha hızlı, verimliliği daha iyi. Ama aynı ağırda koyduğunda da yani daha ağır
Hasan şöyle bir şey varmış. Mesela atıyorum inekleri tek tip koyman gerekiyor. Mesela siyah beyaz inekle kahverengi inekleri aynı ahıra koyduğunda şey yapıyor. Üretkenlik az oluyor. Uzun sürelerde üretkenlik veriyor. Doğurma oranı.
Dişilik mevzusu var mı yoksa
Yok, sadece şey var.
tip?
Tip. Aynen aynı inekleri koyman gerekiyor. İzlemeye devam ediyorum.
Zaten aynısını koyduk 6 tane.
Hı hı.
Şu an bir 50 paket bu.
Ve bu birkaç gün sonra dolacak gibi gözüküyor. Diğer inekler buradan daha büyük bir sahip. Aldı almasaydı varsa daha çok alır. Hayır. Belki mesela buradan bir tane yok. Yapmaya ya da satarız. Ondan sonra. Yukarıdan yüksek yapalım.
Bitcoin 18.000.
Öf Hasan.
Ay şakası bile hoş.
Nereye gitti?
<laughs>
Kayboldu. Benim slide olduğunu
Tuna kalp krizi geçiriyor değil mi 2 dakika sonra?
Ya
böyle oynadıkça kazanabilir falan. Yetmiyor yani.
Ağlar amına koyayım, ekranı kapatır gider ağlar.
Buraya kadar
oh my god, oh my god diye <laughs> ağlıyormuşum değil mi? Bir sessiz ol da şu videoyu izliyorum ya.
Tamam.
şu an çok güzel yaptım. Ama çok var. Şey var.
Neyse yarın bir Stranded Deep yaparız ya.
Bir daha deneyeceğim. Ne olacak? Burası boşaltacağım. Devam lazım. Bot çıkmadı galiba ya. Yok galiba. Ya ben her böyle Bağıracağım.
Kanki.
Hı.
O karıştırıcı makinesiyle saman dolduruyorsun. Samanları karıştırdıktan sonra yemlik yem alman gerekiyor.
Kanal tarafından.
Bir de mesela bir sürü çim, saman şunları bunları karıştırıp güç besini yapıyormuş.
Aynen öyle işte onu diyorum zaten.
Şimdi bizim
Sonra alıyorsun onları da yemlik yemleriklere dolduruyorsun.
Normalde 8
tarla 22'ye bir gitsene.
Bir dakika dur, izliyorum hala dur.
Tamam.
Ya bu şey tutmadı işte bak.
Ya aman.
Daha fazla kalabiliyor yani.
Tarla 22'de ne yapacağım aşkım?
Bak bakayım olmuş mu? Tarla çimler büyüyordu, onları hasta edeceğiz.
Bir balya.
Bir ekrana yapıyorum da niye benim ekranım donuyor ara ara? Onu anlayamadım. Yani videoya geçerken falan, videolara geçerken.
Bahane.
Lan tipine tükür diyorum. Nasıl sana ne lan?
Bahane. Bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacağız biz Vedat geldiğinde, aklınızda plan var mı?
Bence Erciyes'e gideceğiz ya.
Ne bileyim, geçen Hataylım dönere gittik amına koyayım gene.
<laughs> Çim. Gübrelendi, hala büyüyor Hasan. Çimler.
Büyüsün bakalım.
Bir büyüyemediler. Ha? Videoyu izlemiyorum bu arada. Gel bak şuralara, bunlar yemlikmiş lan. İki duvar arası boşluk yer var ya.
Oraya traktörle bir şeyleri koyup traktörle eziyorsun.
Bunlar. Aynen. Buralar yemlikmiş Hasancığım.
Öğrenmek lazım ya işte. Ben şu siloyu tamamen boşaltayım da.
Banne. <laughs> Ay ne kadar zevkliymiş be ya.
Çap, çap.
Banne. Aa, Haşan ne şattın sen? O haşat geliyor.
Oo.
Oo. Uf. Erdoğan, Erdoğan. Erdoğan, Erdoğan diye diye bizi alacaklar sonunda.
Ne? Anlamadım, bir daha söyle.
Dedim Erdoğan diye diye bizi bir gün alacaklar Erdoğan diye.
Hmm, olabilir. Deme o zaman bir daha. <laughs> Ama biz bir replik yap.
Ama içim... <laughs> Aynen.
Ama bu bir replik değil mi yani? Sonuçta adam
Gerçi o yapan çocuğu almadılarsa kimseyi almazlar. <laughs>
önemli olan saygısızlık yapmamak.
Ya bu komedi işte.
Ya bu komedisi ne?
<laughs> Şey yapmamak için Hasan. Yakalanmamak için kendimizi kandırırken biz.
<laughs> Yok canım, ne alakası var? Bir saygısızlık yok ya.
Oy tabii canım, asla yok. Kim demiş saygısızlık var? Gebertirim.
Ağzına sıçarım.
Aa! <laughs> Saç baş giriyor. <laughs> Hasan bir şey söyleyeceğim. Bizim çapayı pulluğu ne yaptın?
Bir dakika.
Yani şu bari bizim tarlayı işçiye verek de tarla bir.
Onu sattım ya, büyüğünü alacağım. Şu malzemeleri iyice satayım ki adam gibi bir şeyler alalım. O yeşil var ya, yeşil.
Ondan mı alacaksın?
Dur halledeceğim bir saniye. <clears throat> Şunların hepsini götüreyim satayım da sen de o ara bir müzik falan aç takıl.
Hmm. Kime takılayım kız, sana mı?
Olabilir.
Kanka açık kapılardan hayvanlar çıkabiliyor mu?
Yok sanmam.
Ay bu inekleri kötü bile güzel. Ama kötü bile güzel.
Ama çıkabilir de yani bir yine de kontrol et.
Kapattım kapattım. Sıkıntı etme.
Bir şey soracağım. Bu malzeme sattığımız yerlerden düşükken alıp pahalıyken satsak nasıl olur?
Ticaret diyorsun.
Alabiliyor muyuz? Onu merak ettim. Dur bir deneyeceğim.
Onu valla emin ol hiç bilmiyorum onu ben.
Onu ben şimdi bir deneyeceğim.
Ay tezek gübre üretiyor bunlar şu an.
Bir şey atmıyor.
Tezek yapmayın yapmayın tezek. Ne güzel yiyorsun. Ye ye aferin. Ne yapıyorsun lan? İyi misin?
Hmm. Left alt yani sol alt tuşu bir de S'ye basınca hayvancılık bölümü açılıyor. Temizlik tamam. Su yok. Besin yok. Saman yok. Hayvanın bir tanesi öldü ölecek. Hii, bizim acele abi bunları beslememiz lazım. Acele. Acele. Nasıl edeceğiz? Bu ne?
Bakıyorum şu an. Bakıyorum bir dakika canım. 288 kilo. Hepsi abo, hepsi sıkıntıda. Hasan bu da ha,
Su mu da lazım. Dur dur suluk. İlk suyu o suluk mevzusunu bir çözün. Bir dakika. Su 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 su. O su şuradaydı herhalde bak. Dur bir hatırlayacağım şimdi. Çeşitli de su deposu. Su tanklarına taze su sağlar. Getir kardeşim bunu. Şuraya çiftliğin bir yerine koyayım bunu.
bu ne lan böyle?
Oğlum bunu bir yere de koyamıyoruz ki. Şimdi yapıyı koyduk. Bakalım hayvanlara su sağlıyor mu?
Yok, su sağlamıyor hacı, biz bunlara su nasıl vereceğiz? Bir baksana girip.
Bakıyorum hemen. Bu ölecek hayvanlar ya.
Ne tamam. Burası da
Ya su deposu getirdim kattım amına koyayım, hiçbir şey sağlamıyormuş.
biraz su dolduracağız. Bunlar arkadaşlar evden su alıyoruz. Şöyle direkt dolduruyoruz. 1000 dolduruyoruz. Oradan 1400 dolar aldık.
Bir dakika bir gelsene, oyunu bir kaydetsene.
Normal tanker onda
Oyunu bir kaydet.
Nereden kaydediyoruz oyunu?
bunun son tankeri var büyük. Ya onda
Oyunda mısın?
Yo, çıktı şu an oyundan, attı durduk yere.
Bekle, eğitimler modu var ya orada, oraya giriyorum.
her
Eğitim mi yapak önce?
traktör dolduruyor.
Eğitim modu var. Hayvancılık yok ya amına koyayım, nasıl olacak?
Her şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Oradaki bir kiralamışlar. Bunlar biraz
Bence
Hayvancılık eğitimi yok oğlum.
Büyük ya satın büyük seviye alıyor.
ekin muhafaza.
O yüzden balya makineleri lazım.
Ben bir hayvancılık mevzusuna iyice bir bakayım, yoksa biz böyle bokta kaplan
Kare balya var ya. Ya büyük balya lazım. Çok büyük.
İzleyip geliyorum, sessiz ol. Ya da bugünlük bu kadar, Farming Simülatörü bitir. Yok, kafa yordu biraz. Çık. Kafa dağıtak gel.
Zaten nasıl kafa dağıtacağız peki biz?
Bir dakika.
Golf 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 oynayak ya. Allah.
Dur amına koyayım. Ne golfü, başka oyun yok.
Allah için. Allah için müzeyi açma ya. Ha şey lan, Steam'e girecektik ya, o inmiştir o.
Alt F4'e girecektin sen. Bir gir oyna bakalım.
Evet. <laughs> Serkan is my girl. Beraber oynayamıyoruz mu bunu? Neden?
Onu tek de oynayabilirsin. Mesela ben olmam bir gün işim çıkar onu.